Ya Bora iki çift sıfır yedi Marmaris Genç Martı. Ya! Siyah beyaz rengimiz katil bir martı. Holiganda tribünde sahalarda yankı. Genç martı geldi şimdi rakibini sarstı. Bizi gören herkes kalçayı kastı. Yeşil sahaların kralı biziz dostum. Maçımızı izleyen martıyla kopsun. Martıya kafa tutma artık herkes sussun. Hadi eller havaya millet bir coşsun. Her dakika kavgadayız ellerde sopalar. Holiganı çok serttir döve döve kovalar. Yeşil sahalarda kral goller ve kafalar. Burası Marmaris ve dostum bize sökmez ağlar. Genç martı her dakika ve anda. Marmaris'in aşkı var bizim bu kanda. bin dokuz yüz otuz bir kitapta yazar. Genç martı dikkat inecektir havalar. Ya iki bin yedi Marmaris Genç Martı Bora Genç Martı Genç Martı nokta org. Ha ha. Genç Martı kafa tutma. Genç Martı.